Benim yalan söylemeyeceğimi çok iyi bilir. Ayşe de bilir, Senem Hanım da bilir. Ben hayatta yalan söylemeyi sevmem.
Hı hı.
Zaten bundan da devamlı kaybeden bir insanım. Bayramdan 10-15 gün önce Senem Hanım bana dedi telefonda, ben o zaman Antalya'da çalışayım ben. Ben turizm işinde çalışıyordum. Ben hani şeyde
Hı hı. Evet. Yani neden bitti diyorsunuz?
temizlikçi olarak
Kim yüzünden?
onu anlatacağım.
Evet.
Bana telefon açtı ki aylardan belliydi. Bunların dedi nikahı kıyılmıyor, ben bunu dedi gidip şikayet edeceğim.
Senem Hanım diyor bunu.
Evet. Telefonda birebir konuşuyoruz devamlı.
Konuş. Şikayet edeceğim bunları, nikah olmuyor dedi.
Evet, evet. Dedim ki ne ben dedim görüşürüm. Ben maddi destek dedim ailemi aldığım zaman sağlarım. Geçsinler dedim. Nikahlarını çıkarsınlar. Buna yardımcı olayım dedim. Oğlumun dedim kazancı kendilerine zor getiyor yani.
Hı hı.
Bak dedi olmazsa dedi ben şikayet edeceğim. Doğru değil mi? Telefonda evet. Görüştük birebir. O esnada ben hanımın rahatsız dediler. Telefon geldi. Benim kız dedi annem dedi rahatsız dedi. Bayramdan 10 gün önce Antep'e geldim. 10 gün önce. Antep'e geldim. Evime misafir oldum.
Yok, yok. Ben bir şey Söyle sen.
Bak evime misafir oldum.
Ben sana söyledim.
Evet.
Geldin mi dedi. Dedim geldim dedim. Hanım hasta diyeydim. Bak dedim ben dedim 10. 11. aya kadar çalışmam lazımdı. Çalışamadım dedim geldim. Dedi nikahları daha çıkmadı dedi. Ben de dedim. Oğlan çalışıyor ben dedim ayın 10'undan 15'inden aşağı aylık almayayım.
O zamanı bekliyordunuz siz.
Evet. Dedim ben geldim. Bak dedim daha önce de para gönderdim. Bunlar dedim harcamışlar, fotoğrafı falan çektirmişler.
Hı hı.
Hava da sıcak olduğu için çocuğu da bırakıp gitmeyince göndermiş olduğum parayı yemişler. Dedim ki ne geri gidersen bayram sonu ben dedim bunları şey derim. O esnada bayrama 2-3 gün kala Ayşe ile Senem Hanım bunları yemeğe davet ettiler.
Evet.
Bunlar gitmek istemediler.
Bu arada ben bir şey de söylemek istiyorum İnal Bey. Senem Hanım, siz Hakan Bey hakkında bir şikayet gelmiş Hakan sana. Siz şikayetçi olmuşsunuz Hakan hakkında.
Ben ilk gittiğimde, benim kızım kaçık gittiğinde şikayetçi oldum.
Ama şimdi gelmiş belge değil mi?
Evet abla, dün geldi.
İşte o bayram öncesi olan şikayet.
Hı hı.
Dün tebrikat eve geldi. Bana akşam haber ettiler. Ben gece saat 12-1 arası dedim ki ne WhatsApp'tan at.
Evet. Hı hı.
Bunu dedim tebrikat olarak karakoldan görüşelim dedim.
İnal Bey, siz demişsiniz ki hani böyle ben kısaca çünkü çok da vaktimiz olmadığı için. Siz demişsiniz ki her şey Senem Hanım'ın yüzünden oldu.
Tabii.
Hı. Yani demek istediğiniz bu.
Ben bunun kızı birebir söyledik. Birebir dedi. Bu annem ne zaman dedi evime gelseydi benim huzurum kaçıp.
Aa.
Annesi çağırdığı zaman gitmek istemez. Ben gene dedim ki ne?
Ebru annesi çağırdığı zaman gitmek istemiyordu.
Hayır.
Ben derim kızım o senin atan, büyüğün. Gideceksin.
O zaman Senem Hanım ne diyorsunuz buna?
Gideceksin ya.
Ben aslan bir şey demiyorum.
Efendim?
Ben aslan bir şey kızımı da öğretlemiyordum.
Gideceksin.
Öğretliyorsam bana Allah belamı versin.
Bak.
Bak Allah ümmetimden silsin.
Hı hı.
Bu gittim evine gittim. Gitmedim del bak. Gittim Ünal abi orada. Gittim Ünal abi oturdum. Dedim şeyde kağıt geldi. Ebru'nun psikoloğu var. Onda bana kendileri hala kağıdı da gösterdim.
Hayır, psikolojik doktor değil.
Göstertmedim mi?
Ben ona karşıyım. Bu burada yalan. O kızın psikolojik sorunu yok.
Aha Emine Hanım sana göstertmedim mi?
Yok.
Doğru söyle.
Ben bilmem ki
Bak, o sorunu yok.
Emine bak bunu bir şey yapma. Ben sana bu kağıdı gösterdim.
okumuşluğum yok.
Hayır, o sorun yok.
Okumuşluğum yok, ben bilmem.
Tamam da oku.
Yok diyor İnal Bey öyle bir şey.
O sorun yok. Öyle bir şey olmuş olsa benim haberim olur.
Bak ben sana bu kağıdı da yuvaya da verdim bunu.
Hı hı.
Yuvaya verdim
Bak onu da söyleyeceğim.
Heh.
sonunda o günler.
Esra Hanım karakola gidip şikayetçi olmuş, tamam olsun. Olsun. Kızım yok diyerek. Ayın 25'ine miydi? 27'sinde.
26.
26 değil mi? Kapı dövüldü. Hakan gitti kapıyı açtı.
Ben açtım abla.
Polis içeri girdi yine Hakan dedi. Hakan dedi. Şeyde bir şeyin ifaden var dedi.
Hı hı.
Aklında şikayet vardı. İfadeye dedi. Bir hafta öncesinden bunları karakoldan bana telefon açtılar. Ebru'yla ikisi gelsin dediler. Bunlar gitmediler.
Şimdi Senem Hanım ne dedi biliyor musunuz? Hakan bıçakla saldırmış Senem Hanım'a.
Ay ya.
Hayır.
Sen orada mıydın Ünal abi?
Ben onda değilim. Bak ben
Tamam sen orada
Ama
demek istediğim şu.
mıydın?
kapıyı gördük, kapı çizikti, kapıyı gösterelim tekrardan.
Bak ben seni kardeşim gibi de seviyorum. Sen orada mıydın?
Kapının daha önceden kırık halleri var.
Ama bıçakla saldırdı dedi.
Hayır aslan benim kapım hiç kırık değil.
Hayır bıçak. Esra Hanım.
Alttaki komşuya da sorabilirsin.
Esra Hanım.
Bıçakla saldırdı mı Senem Hanım?
Esra Hanım.
Evet bana bıçak etti.
Bıçak gösterdi diyor.
Ya.
Abla.
Aha benim kızım da şimdi yüzde çıksın.
Hayır bak ben dur. Ben ona açıklık getireyim.
Bu da yok.
Ayşegül bıçakla geldi. Bakın
Abla ben
Ayşegül yoktu.
kapıya. Bir kapıyı gösterelim.
yoktum ben.
Ayşegül yoktu.
Esra Hanım definen o
Bakın
Ayşegül'ü şey yapmamışsın.
seviyeye vurulmaz.
kapıya.
Bak o kapı önceden kapıyı kendi yaptıracaktı kapım kırık diyerek.
Önceden miydi böyle?
Aslan hayır.
Hayır abla. Cidden
Aslan
Onu evimize geldiğinde
önceden değil.
önce de değildi.
söylüyordu.
Benim eşimi de arayabilirsiniz.
Esra abla bir de ben bir şey diyeceğim abla.
Dur bir saniye.
Benim eşim de yalan söylemeyebilirler.
Esra Hanım.
Hı hı.
Benim eşim beni bağlasınlar dedi.
Ha, eşi de söyleyecek.
Esra Hanım.
Senem Hanım'ın eşini de bir bağlayalım.
Esra Hanım. Tamam bağlansın.
Evet.
Ben şunu söyleyeceğim. Bu kapının kırıldığı günün size günün ne olduğunu size birebir açıkça söyleyeceğim. Bilir kendi benim yalan söylemediğimi. Evine yemeğe davet etti.
Evet.
Normal bir şey. Annesi.
Sizi.
Annesi evine gidecek.
Evet.
Evine gidiyor. Hakan gitmeyi benim yeğenimle, benim torunla. Benim torunla. Benim bir tane torunum var. Onunla Ebru'yu arabayla alayım eve götürüyor.
Hı hı.
Hakan akşam üzeri geliyor. Hakan akşam üzeri geliyor. Yeğenim aşağı iniyor. Hakan'a diyor ki ne? Abi diyor. Amca demez. Abi diyor.
Yukarı gelme. Geldi yukarıda değil, çocuk değil kapının önünde. Çocuğu alıp gideceksin diye. Bu yukarı çıkıyor.
Hı hı.
Kapının önünde bir paspas var, ayak paspası.
Evet.
Kapının önünde ayak paspası var. Paspasın üzerinden çocuğu alayım.
Paspasın üzerine çocuk koymak ne ya?
Paspasın üzerinden çocuğu alayım.
Demedi, Ünal abi ne dedi şey? Kendisi onda ne dedi?
Bir dakika, sen öyle anlatmadın. Paspasın
Tamam işte anne.
Ben koymadım.
üzerine çocuk...
Ben aslan çocukları koymam. Ben çocuğumun da üstüne çok düşkünüm.
Kim koydu çocuğu paspasa?
Benim yeğenim de bağlanacak.
Bak, paspasın üzerinden çocuğu alayım.
Benim yeğenim de bağlanacak, o da bağlanacak.
Hayır, paspasa çocuğu kim koydu? Şimdi onlar da cevap versin ki öyle gidelim.
Tabii.
Senem Hanım, paspasa çocuk koymak ne demek? Ne demek bu?
Aslan ablam yalan söylüyorlar.
Yani abla demesi ne biliyor musun?
Alın gelin demek.
Burada yalan söylüyorlar.
Dur.
Ha?
Alın gelin demek.
Buradan yalan söylüyorlar.
Abla.
Hayır, gördünüz mü paspasta çocuğu?
Abla o demesi ne biliyor musun?
Evet. Ne?
Sen çocuğunu al, ben kızımı alayım.
Ha.
Doğru mu bu?
Bak ona geleceğim.
Yalan söyleme bunu Hakan.
Ha.
Bu anne senin orada dur.
Hakan o günler niye açıkladın? O günler ben götürdüm şeyin önüne koydum demedin mi?
Ben aşağıya yeğenime
Ben onu da
He?
indiriyorum.
söyleyeceğim. Ben onu birini söyleyip de birini söylememek diye
Söylüyorum onu.
Hakan bu yalanı
Ben burada
bir şey yok.
söyleme.
açıkladım hepsini.
Bu yalanı söyleme.
Dur.
Kamera var.
Bu
Var, o varsa hepsine bakarım anne.
Tamam.
Hakan,
Senin o yukarıda dediklerine kadar. Bir de ben eşimi zorla mı götürmüşüm, ayakkabısız mı götürmüşüm?
Seni bir dakika,
bir saniye.
Dur baba.
paspasın üzerine koyulduysa Senem anne, sen çocuğu istiyorum demişsin Hakan'a.
Hayır aslan. Ben çocuğu kapının önüne de koymadım.
Esra Hanım.
Kendi geçti içeri aldı.
Çocuğu istiyor musun sen? Bebeği.
Çocuğu istiyor musun?
Ya bebeği zaten annesi, ben istiyorum bebeğimi, çocuğumu. Kızım istiyor.
Alacaksın sen.
Esra abla.
Alacağım.
Esra abla onu da
Ha.
Hakan sen ne diyorsun bebeğe?
Ben vermem abla.
Verecek ya
He?
Benim de
Bir
kendine verecek.
olmazsa, benim olsa da olmasa da ben vermem abla çocuğumu.
dakika, üst üste konuşmayalım. Ha, söyle Hakan.
ben de verdirmem.
Benim olmazsa da diyorsun.
Evet, ben de verdirmem.
Ben vermem abla.
Ben de verdir.
Sen de
Çünkü
Hayır.
verdirtmiyorsun abi.
Ben de verdirmem.
abla ben DNA testimi de yaptırdım.
Ayşegül ne var o çantada?
Kendi bakmadı, bir gün bakmadı çocuğa.
Yeğenime aldığım eşyalar var. Ya bazılarını genel
Bakayım bir.
Ben baktım.
verdi.
Bir dakika, çok üst üste konuşma oluyor.
Bir dakika sen hiç etme.
Bu ne?
Şey gel.
Sen mi aldın?
Evet, bunu ben almıştım.
Ecem Su'ya.
Evet, biriktirdiğim parayla.
Bebek kıyafetlerine bakın. 2 aylık biliyorsunuz daha.
Kim aldı onu kız?
Ya bak.
Yalan söyleme, ben aldım onu.
Yemin ediyorum abla, bakın ben para
Hayır. Getirdi.
Kim aldı bunu? Sen mi aldın?
Onu ben aldım. Ben aldım.
Hayır, yemin ediyorum abla, ben kendi
Ben aldım kızım.
Bunu da kim aldı?
Ben aldım.
biriktirdiğim parayla aldım.
Hakan'a söyle.
Ben bu yaşımda yalan
E
Abla bakın,
Onun cevabını
söylüyorum.
ben
da ver.
Ayşe sen mi aldın?
kumbaram, evde yeşil kumbaram var, onun içinde bir sürü param var, onu
Kızı. Aa, bu götürdü oraya, poşete koydu
E niye ben
biriktirdim.
annesi
aldım diyor?
Hatta ben
oraya
Esra Hanım.
Hakan'a da demiş.
geçti.
Bir dakika, üst üste konuşmayın.
Bir dakika, özür dilerim.
Esra Hanım, onun cevabını da ben vereyim. Elbise cevabını da ben vereyim.
Ay anama.
Bunu kim aldı?
Onu bunlar annesine göstermek için götürdüler.
Ben. He.
Aynı o gün çocuğu bıraktıkları gün.
Abi bu kadına
E bir şey söyleyeceğim. Daha bu elbiseyi kimin aldığı konusunda anlaşamıyorsunuz.
Ben.
Hayır aslanım.
Ayşegül sen söylesene canım.
Abla ben aldım. Bakın Hakan sen, ben para biriktirmiyor muydum?
Hayır. Hayır, yalan söyleme.
Ayşe bak, Ayşe.
Demedim mi? Yeğenim diyorum, biriktirdim ve kendim aldım.
Hiçbir zaman çözüm olmaz.
Kumbarayı da babam canlı
Yalan oğlum, ben aldım.
Niye ben aldım diyorlar?
göstertebilir. Bilmiyorum abla, ona karışamam ben ama ben aldım bunu.
Ya sen geldi geleli yalan yalanın üstüne atıyorlar.
Yani siz, ben niye bunu söylüyorum?
Ya ben aldım, kurban ol. Bu yaşımda ben yalan mı söyleyeyim?
Ben biliyordum zaten bunu diyeceklerini.
Ben aldım buna göstermeye götürdü.
Tamam kızım, genler almış olsun.
Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Anası poşete koydu.
Şimdi bu elbiseler Tabii Hakan sen şunu da merak ediyorsun. Benden olmasa da çocuk diyorsun, bende kalacak.
Ha.
Evet abla, ben DNA testimi de yaptıracağım.
Tabii.
Yaptırdım çocuğumun.
Aa, DNA testine gitti bugün.
He.
Hakan bugün DNA testi yaptırmaya gitti ve sonucu pazartesi çıkacak, öyle mi?
Yaptırdım abla. Evet abla, her şey ortaya çıktığında.
İnşallah yarına çıksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.